Hangi araçta olacağız?
Güvenlik için sürekli devriyedeler. Dışarı çıkmadan bilemeyiz.
Makarov'la ilgili çok şey biliyor gibisin.
Alfa 1, telsiz kontrolü. Tamam.
Bravo 1, anlaşıldı. Görüş hattında mevzi aldık.
Tamam. Kamarov'un şu an gözü kulağı otelin içinde. İşaretini verdiğinde başlıyoruz. Ne görüyorsunuz?
Tanrı'nın cezalarını dostum. Görünüşe göre Makarov kendi cenazesine geç kalacak.
Temiz bir atış yapana kadar yerinizden kalkmayın. Sonra istediğiniz kadar mermi sıkabilirsiniz.
Tek bir atış yetecek. Zamanı geldi Yuri. Toplantı ikinci katta olacak.
Dikkat edin. Makarov'un konvoyu şimdi geliyor.
Gördüm. 4 zırhlı araç. Makarov şimdilik görünürde değil. Otelin önünde durdular.
Onu görüyor musun?
Evet, işte piçimiz. Üçüncü araç. Siktir, sanırım bize bakıyor.
Sakin ol. Sadece dikkatlice bekle.
Şimdi garaja geçiyorlar.
Pekala Kamarov. Senin sıran. Kamarov, beni duyuyor musun?
Muhtemelen açmayı unutmuştur.
Önemi yok. Makarov burada. Planı devreye sokuyoruz. Yerimdeyim. Hazır mısın?
Yuri, dürbünle Price'ı bul. Yakaladık seni.
Balkonda bazı hareketlenmeler var. Bunları beraber hallederiz Yuri, seninle. Yuri, şunların icabına bak, hadi.
Giriyorum.
Bu da ne? Price, o da kim?
Kamarov.
Yüzbaşı Price, cehennem sizi bekliyor. Yuri dostum, buraya asla gelmemeliydin.
Bu herif ne sikimden bahsediyor?
Bana bak, iyisin, bir şeyin yok. Yuri! Kaldır onu, acilen gitmemiz gerek.
Yuri, Makarov dedi ki...
Sakın durma, ilerlemeye devam et. Kaldır onu ayağa. Burada kalamayız. Hadi bu taraftan.
Ah siktir.
Bu sokaktan çıkmalıyız. Düşman helikopteri, yoldan çekilin. Bu taraftan. Onu yere indir.
Sadece iyileşmeme yardım edin.
Burası güvenli değil.
Devam edebilirim.
Gitmeliyiz. Hadi.
Bizi çıkarması için Nikolay gerekli.
Helikopter arka tarafta dönerek geliyor. Gitmemiz gerek. Hadi evlat, bunu başarabilirsin. Yuri, mağazayı temizle. Bu lanet yerden çıkmamız gerek.
İyi atış evlat. Heykele doğru gidiyoruz. Onları bizden uzak tut.
Çatıda! Sağda!
Burada kalamayız. Hadi bu taraftan. Buradan geçelim hadi. Yuri buraya gel. Yürümeye devam.
Daha fazlası. Caddede!
Yuri şunların icabına bak. Sola git. Binada atlat onları.
Gelip duruyorlar.
Sakın durma. İlerlemeye devam et.
Bırak beni Price.
Hayır. Seni buradan çıkaracağım. Binanın başına, kuzeybatıya. Arkamızdalar. Arkamızı koru.
Price! UAZ!
Geldik Soap. Biraz daha dayan. Bu direniş. Onları geride tutun. Yuri, Soap'u götürmeliyiz. Buraya gel ve bizi koru. Yaralımız var. Onu içeri sokun. Gidelim, gidelim.
Masayı temizleyin. Şimdi olmaz Soap. Sadece dinlen. Doktoru getirin. Hadi yanımda kal evlat.
Price. Bunu bilmen gerek. Makarov biliyor. Yuri.
Hayır, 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 hayır. Soap. Hayır, hayır, hayır. Soap.
Gitmelisiniz şimdi.
Beni. Üzgünüm evlat. Çok üzgünüm. Yuri aç şunu. Soap sana güvenmişti. Ben de öyle sanmıştım. Peki nasıl oluyor da Makarov seni tanıyor?
Vladimir Makarov'la ilk tanıştığımda gençtim ve vatanseverdim.
Yuri, uyan. Zakhaev bunu kaçırmanı istemezdi. Bu anlaşma milyonların bize katılmasını sağlayacak. Para birçok şeyi satın alabilir, gücü bile. Geleceğe giden yol burada başlıyor dostum.
Что значит маловато? Я думал, мы договорились.
O gün yaptıklarınızı asla unutmam. Bizim ödülümüz de güç olur. Ama güç yozlaştırır.
Bugün dünyaya gerçek gücümüzü göstereceğiz. Her şey hazır mı? Yap şunu.
Binlerce ruh tek bir tuşa basarak yok olmuştu.
Anla Yuri. Bu sadece bir başlangıç.
Bu savaş değildi. Bu çılgınlıktı.
Ne yaptığını biliyorum Yuri. Onlara söylediklerini biliyorum. Dostum, müttefiğim, düşmanım. Bugün ne olursa olsun dünya sonsuza kadar değişecek. Hiçbir şey bunu durduramaz. Sen bile.
Пока не докурю сигарету. Тогда уже постарайся рискнуть несколько часов.
Unutma, Rusça yok.
Rusya'nın bir askeriydim. Masum canları alan biri değildim. Ama onun gözünde bu durum beni düşmanı yaptı.
Эй, у нас здесь один выживший!
Tamam Yuri. Kendine biraz zaman kazandırdın. Ama şimdilik.